Ufak bir sürprizimiz var. Bu sürpriz için sevgili Murat Boz'u yanıma alıyorum. Neden diyeceksin, sen gel. Murat'ın koltuğuna sevdiğimiz bir dostumuz gelecek. Sahneye çıkacak sanatçımıza bir sürpriz yapacağız. Ses yapmayın, ses yapmayın. Şimdi sanatçımız geliyor.
You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list, he's checking it twice. Gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. So be good, for goodness sake. Better watch out. You better not try. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping, and he knows when you're awake. He knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake.
You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling
You why Santa Claus is coming to town. Dalga mı geçiyorsun?
Çok tatlı. Anlamadım. Sıfır. Hiç hiç.
Bir taraftan sana bakıyoruz bak ki bu tarafa diye.
Ne güzel.
Evet, sevgili Kerem Bürsin'e çok teşekkür ediyoruz öncelikle bizimle birlikte ve Hande Erçel'e de çok teşekkür ediyoruz. İkisi de bu akşam bizimle birlikte oldular. Sana ayrıca teşekkür ediyorum çünkü evet şöyle bir konu var. Şarkı söylemek bazısının tarzıdır, bazısının hobisidir. Bazısının çok yakın olmadığı bir şeydir. Sevgili Kerem öyle şarkı söylemekle çok yakın değildi. Ama bizi kırmadı. Yani kalbiyle, gönlüyle buraya geldi. Kendisi için büyük bir alkış rica ediyorum. Ve gerçekten ona sürpriz yapmak için buraya gelen, geçen sene çok gelmek istemişti ama nasip olmamıştı. Bu seneymiş kısmet. Ee, sevgili Hande'ye de çok teşekkür ediyorum. Hande de burada bizimle birlikte.
Ben teşekkür ederim.
Süper. İyi ki geldin. Hoş geldin.
Bu arada hemen hatırlatıyoruz. Evet, Kerem Bürsin için oy kullanmak isteyenler Kerem yazıp on sekiz doksan S M S gönderebilir. Ve böylece minik kardeşlerimizin eğitimine katkıda bulunabilir. Bunu da hatırlatalım. Önce senle başlayalım Kerem. Zor oldu mu? <laughs>
Hayatımda yaptığım en zor şeylerden biri olabilir. Ee, o yüzden gerçekten işiniz aşırı zor. Ee, aşırı saygı duyuyorum şarkı söyleyen herkese. Ee, evet.
Sen e, röportajlarında yılbaşı hep evde geçiriyorum e, diyordun.
Hı hı.
Bu sene de galiba kendini seyredeceksin değil mi?
Evet. Aa, yani bana geldiğinde direkt Eksen'i açarım.
Ciddi.
Eksen izlerim.
Parçayı nasıl seçtin? Çok güzel parça ya. Harikaydı.
Duşta çok güzel söylüyor. Yani gerçekten o yüzden yani tek bildiğim, yani gerçekten tek bildiğim şarkı olduğu için e,
Evet.
Duşta tabii o ekoyla güzel oluyor.
Sen ne diyorsun?
Evet Hande, sen ne diyorsun?
Konuş.
Öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Teşekkür ederim. Burada sizinle olduğum için çok mutluyum.
hı.
Ayrıca şuna bastığım için çok mutluyum.
Keşke benimle şarkı söyleyebilseydim.
Özel olarak da e, kusura bakma Murat, bu artık ben varım bu koltukta, yapacak bir şey yok.
Ben ona onu kusura kusura bakarım. Kusura bakarım. Artık kararı Kerem versin.
Yaptığın fedakarlığın farkındasın Kerem.
Ben buradan ayrılmayı düşünmüyorum.
Koltuğu çok sevmiş.
Bir dakika.
<laughs>
Koltuğu çok sevmiş Hande.
Hande'yi sahne istiyor bu arada Kerem.
Ama ben buradan ayrılmayı düşünmüyorum.
Sen evet evet. Ne söyledi kulağına?
Okay. Evet. Biz aramızda şöyle, yani aynen hep iddiaya giriyoruz.
Biz genel olarak iddiaya giriyoruz. Evet.
O yüzden şunu, yani biz şarkıda seçemedik birlikte söyleyebileceğimiz. O yüzden şey dedik, bir iddiaya girelim, kaybeden çıkacak.
Hem Kerem duşta söylediği şarkıyı önerdiği için.
Ve ben kaybettim iddiayı, o yüzden ben çıktım.
Duşta.
Evet, genel olarak da iddiayı sen kaybettiğin için.
O yüzden aynen. O yüzden önümüzdeki sene inşallah Hande burada olur ve şarkı söyler.
Evet, büyük zevkle.
Ben de ee, Hadise'nin koltuğunda olurum belki.
Benim. Hadisenin koltuğunda. O kimi seçeceği de belli oldu. Yine biz yine şeydeyiz yani.
Ama partner olarak desteğe geldiğim için de bence
Yani benim aklımda aslında biri vardı. Ebru Hanım vardı.
Bir dakika.
Hayır, aklında varmış.
Aklındaydım.
Sonra ne oldu?
Hala aklımdasınız.
Dım mı?
Hayır ama şimdi Hande'den baskı, baskı gelince Murat'la biz aynıyız falan.
Ben baskı yapmadım. Baskı yaptın mı? Öyle bir şey duydun mu?
Hayır ama yani Kerem.
Ben gayet tatlı şu an.
Yok bak seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum ama yani bir şey yaptım burada ve yani bunun bir karşılığı olmalı yani.
Seneye ben gerçekten seni seçeceğim galiba.
Hayır.
Seni ha?
Abi artık yarışma
Ne demek şu an ya? Ne
Şu an.
yarışmalıklar
demek şu an ya?
Şu an mı?
Şu an aklında varmışım.
Ben bir şey
Niye aklından çıkarmaya çalışıyorsun?
Ama orada bir ayrıntı var. D.
De demedi.
D dedi.
Yok sonradan dedi ki aklımdaysınız hala.
Evet dedi, doğru.
Tamam.
Dedi.
Aynen.
Onu da dedi. Evet, kabul ediyorum ama arada hala.
Aklımdasınız hala dedi. Bak ama sen konuşursan aklımdaydı olacak. Sonra seni paralayacağım.
İşte bak ben size izah edeyim. Ebru Gündeş aklımdaydı dedi. Hadiseye dönmek istiyorum dedi. Seneye Murat'a dönerim dedi. Öteki ben seneye burada olmak istiyorum dedi. Benle ilgili hiçbir cümle geçmedi.
Evet.
Ay, onu da ayrıca söylemek istiyorum. Evet.
Kerem.
Ben...
Ebru Hanım.
Aa.
Ebru Gündeş diyoruz.
İnanmıyorum.
Ebru Gündeş diyor ve Ebru Gündeş'in takımına gidiyor.
Murat.
Kerem Bürsin'e teşekkür ediyoruz.
Murat.
Sözünü aldım Hande.
Murat. Murat.
Efendim.
Canım.
Tanem.
Canım.
Tanem.
Hayatım.
Üçe seki aldım.
E, koltuğu herkese vermeyeceğim bak.
Bakın, benim takım artık uçtu.
Üçe
Fizan'da.
Gerçekten çok
Gerçekten acayip takımın oldu.
Evet, Fizan'da benim takımım şu anda.
Evet. Kerem ve Hande'ye çok teşekkür ediyoruz. Bu akşam bizimle birlikte oldular.
Biz teşekkür ederiz.
Mutlu yıllar diliyoruz.
Mutlu yıllar.
İkisine de.
Herkese mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
İyi yıllar, herkese selamlar.
Bay bay.
Fan kulüplerimize selamlar.
Bay bay.